Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. <clears throat> Bugün sizlerle <clears throat> Clash of Clans oynuyoruz. Ama arkadaşlar, Clash of Clans'ta bu sefer duvarları basmıyoruz ya da yani duvarları basacağız tabii, duvarlar için biz bunu yapacağız. Arkadaşlar, dilimizi Çince'ye çevirip para kasacağız. Yani kasabileceğiz mi? Onu merak ediyorum. Hemen dilimizi Türkçeden çevirelim. Ben hangi dile çevirmiştim? Buraya. Tamam. Şimdi dil ayarlarını değiştiriyorum arkadaşlar. Ve şu anda Çince ya da Çince mi Japonca mı bilmiyorum. <clears throat> Hadi başlayalım. Bakalım kaç ganimet şimdiden. 8000 az bence. 43.000 bence az. 33.000 hayır. Abi burada bu kadar az ganimet çıkmıyordu ya. Neyse. Az ganimet çıkıyor. Oo bak işte bu güzel. Bu güzel. Nice nice nice. <clears throat> Bu güzel. Şimdi buna giriyoruz. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu dili yani işe yarıyor bu. Yani bunu anlayın. Bu işe yarıyor. Bu işe yarıyor. Ben de bunu zaten hep kullanıyorum. Kullandığım bir şey. Bazen sabahları böyle yapıyorum. Ay sabahları diyorum işte. Geceleri yapıyorum. Böyle ganimet kasmak için falan. Böyle şeyler yapıyorum. Zaten kastım 1200 falan bir şey. Güzel bir ganimet kastım. Zaten. Ben dedim yani çünkü bu oyun eskiden oynuyorlarmış. Neydi, Japonlar mıydı? Hani neydi eskiden? Eskiden oynuyorlarmış arkadaşlar. Onu birçok kişi bırakmış oyunu. O yüzden de oyunu zaten gitgide yani geriye doğru düşmüş. O yüzden biz de şu anda oyunu, eskiden bu oyun yaygın değildi. Yani yaygın değildi bu oyun. Şimdi yaygın. Ama bu sefer de Japonlar bıraktığı için şimdi biz onların ganimetlerine koyuyoruz. Öyle işte. Hadi bakalım. Yeter. Sen orada hiçbir şey yapamazdın. Bakalım 145 bin almışız. Çok iyi. Yes. Doldu. 114. Baba baba baba. Açalım bakalım. Yes. Şimdi hemen. <clears throat> Bu arada arkadaşlar <clears throat> bu videoyu arkadaşlar şey yapıyorum. Mikrofonla çekiyorum. Zaten ha bu arada 10 abone olduk arkadaşlar. Bunun için herkese çok teşekkürler. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu kadar. Hadi. Tekrar bir savaşa gidelim. 46.000 iyi değil. 217.000 yok, şey de değil. 79.000 iyi değil bence.
Kaç bin? 77 bin. Bence iyi değil. Oo, 148 bin iyi iyi, nice nice, güzel ama tabii ki dışarıda değil. Şu mikrofonu birazcık daha yakınlaştırırsam güzel olacak. 66 bin iyi değil. Evet. 47 bin bence iyi değil. Tıt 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 tıt. Bugün 4 tane video gelecek arkadaşlar. 4 tane video atacağım. Bugün 29 bin, hayır. Bir dakika, ondan önce gidip bu şu duvar diyorum ya. Duvarları basalım arkadaşlar ondan önce bir. Para gittiği için yani fazlasıyla alıyoruz ama böyle hemen Kerem katıldım ya. Şimdi bu da bizim arkadaş işte arkadaşlar. Dediğim gibi. Kerem P T O Kerem arkadaşlar dediğim gibi bu bizim sınıfımızın klanı. Bu da Kerem işte bizim sınıftan. Tut tut. Lan niye eksmedi? Ha, biz şey yapmıştık değil mi? En son biz duvarlara basıyorduk. Hemen devam edelim biz duvarlara basmaya. Arkadaşlar neredeyse ikinci kareyi bitirdim. Yani çok az <clears throat> çok az kaldı. Dilimi Çince yaparak arkadaşlar bu kadar yükselttim. Ulan şu mikrofonu da ayarlayamadım. <clears throat> Hadi dostum biraz hızlı. <clears throat> Kaç? 137 bin iyi. Ulan gözüme giriyordu. <clears throat> 137 bin iyi ama birazcık tabii ki depolarda. Depolarda değil, depolarda. <clears throat> 31 bin hiç iyi değil. Abi bu dilde ne kadar az ganimet çıkıyor ya. Bir dakika. Sandalyeyi düzelteyim. <clears throat> 147 bin iyi ama depolarda. 334 bin. Yuh. <clears throat> Ama <clears throat> biz şu an altın arıyoruz. Ya abi KB 7 duvarlara bak. <clears throat> 30 bin iyi değil. 19 bin hiç iyi değil.
46 bin hiç iyi değil. Abi şöyle güzel bir köy yok mu ya? 35 bin o da iyi değil. Vallahi nazar değdi Çince diline. Hayır. Bebeğim hayır. Olamaz. <clears throat> Hadi. Evet. Ya of, adam gibi bir ganimet çıkmıyor ya. Yok böyle bir şey. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra oda vlogu gelecek. Onu da söyleyeyim. 30 bin. İyi değil. Allah ya. Yani ses geldi. Git. Abi 7 dakikadır arıyorum. Yok mu köy ya adam gibi. Tabi bu savaştan sonra videoyu kapatacağım da. Bulamadım adam gibi köy. Neyse arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Köyü bulunca hemen bir... Evet arkadaşlar, sonunda bir köy buldum. Hemen giriyoruz ama ilk önce şuradan bir yok etmemiz lazım ki buraları rahatça girebilelim. Ve onlar oraları bir halletsin. Biz de şuradan birazcık asker yollayalım. Şuraları alsınlar. Evet, şimdi Allah ne verdiyse giriyoruz. Allah ne verdiyse. Bas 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 bas. Şimdi hop. Bir dakika. Tut tut. Ne yapacağız şimdi? Şöyle dalın siz, aferin. Oo, 90 bin direkt 14 bin. Neyse şuradan birazcık da şey kasalım ya. İksirimiz. Oha, iksire bak. İksirimiz bayağı varmış ya. Altın toplayalım derken iksir toplamışız. Bam, tamam. Oha, hala ölmediler. Neyse. Zaten ölmeseler bile bir fayda etmez. 89 bin aldık. Süper. Bence yani süper aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.